Merhaba Mustafa Yılmaz.
Bugün Murat Nasıroğlu'nun, Murat abimizin başvurusunu alacağız. Zaten yabancı değil. Midyat halkı da onları tanıyor. yirmi yıl bir belediyecilik yapmış bir aile. Önceki dönem belediye başkanımızın kardeşi. Partimize teveccüh gösterdiğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Memleketimiz için, partimiz için hayırlısı neyse onun olmasını diliyoruz Allah'tan. Her şeyin hayırlısı diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Ben sözü Murat Bey'e veriyorum.
Hepiniz buraya geldiniz. Benim aday adaylığımı bugün ilçe başkanım sevgili kardeşim Atilla'nın yanında ilan etmek için hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben de Midyat'ın siyasi tarihinde özellikle yerel yönetimlerde önemli bir yer alan bir ailenin ferdi olarak bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin on dokuz yılları arasında Midyat'a büyük hizmetler vermiş olan ve çok büyük bir, e, güzel bir lakaba sahip olan ağabeyim efsane başkan Şehmus Nasıroğlu'nun verdiği hizmetlere daha da hizmetler katarak, çıtayı daha da yükselterek toplumumuzun her kesimini kucak, kucaklayarak gerek Süryani kardeşlerim, gerek Ezidi kardeşlerim, gerek Arap, Kürt, Mahalmi, köylüsü, şehirlisi hiç fark etmez, e, Midyat'ta görev yapan kamu görevlileri, devlet erkanı, kaymakamlığımız, emniyet müdürlüğümüz, jandarmamızla diyalog halinde olup saygı, sevgi çerçevesi içerisinde Midyat'ımıza güzel hizmetler vermeyi planlıyoruz. Midyat'ımız kültürel miras kentidir. Yani öyle bir kentte yaşıyoruz ki diller ve dinler diyarıdır. Kültürler beşiğidir burası. Buraya gerekli olan yatırımları, gerekli olan önemi vereceğiz. Sağ olsun baş danışmanlığımı da kabul eden ODTÜ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Doktor Sayın Necati Polat'ın katkılarıyla Midyat'ımıza daha bugüne kadar kullanılmayan Avrupa Birliği üzerinden ve UNESCO üzerinden kullanılmayan hibe şeklindeki projeler üzerinden yatırımlar getireceğiz. Buna kesin kararlıyız. Bu aynı zamanda bizim merkezi, merkezi hükümetimize de maddi yönden külfet olmaması açısından Midyat'ımıza hak ettiği hizmetleri yapacağız. Midyat'ı Mardin'in, Türkiye'nin yıldızından ziyade biz Midyat'ı dünya kenti yapmayı planlıyoruz.
Allah'ın izniyle bunu başaracağız. E, Midyat'ta da biliyorsunuz yani bazı fiziki problemler vardır. Altyapı gibi, bazı üst yapı gibi sıkıntılar var. Onların hepsinin bilincindeyiz. Allah'ın izniyle planlı ve programlı bir şekilde çok güzel bir ekip kurarak, bilinçli, eğitimli ekip kurarak Midyat'ımızda en başta ayrışmayı ve tefriği ortadan kaldıracağız. Herkesi kucaklayacağız, herkesi baş tacı yapacağız. Daha sonra da teşkilatımızla, ilçemizle, ilimizle, milletvekillerimizle, hükümetimizle inşallah el birliği vererek çok güzel hizmetler yapmayı planlıyoruz. Bu yola çıkmamın yegane nedenlerinden biri Midyat halkının hak ettiği kardeşlik, huzur, barış ortamını sağlamak ve Midyat halkımızın hak ettiği en mükemmel hizmetleri yapmak için yola çıkmış bulunmaktayım. Tek amacım var, bu halkıma hizmetkar olmak ve hizmet etmek, insanların ayağına gitmek, onları ziyaret etmek, onların dertleriyle dertlenmek, sevinçleriyle sevinmek, bu bizim için şereftir. Biz bunu yapmaktan şeref duyacağız inşallah. Atilla kardeşim gibi çok iyi yöneticilerle inşallah çok güzel yerlere geleceğiz. İyi kadro kuracağız. Bilinçli hareket edeceğiz ve toplumu birleştireceğiz. Kısacası Midyat'a hizmetkar olacağız.